Oo, Enver Yiğit. Burada var ya seni kaleye sokarım ben ha. Hadi. Kale büyük. Bizim ayıcık küçük. O zaman ne yapacağız? Cumburlop. <laughs> Arkadaşlar bugün Enver Yiğit'le ne yapacağız?
Maç oynayacağız.
Maş, ağlamak var mı?
Yok.
Bak kamerayı oraya koyacağım, herkes izleyecek.
Tamam.
Ama ağlamak kaçta biter?
Yok. Yüz.
Ya, ya olmaz ya.
Ya bana ne?
Hayır hayır hayır.
Hayır yüz.
Ya kaleler uzak burada. yirmide bitsin. yirmide yirmide bitsin onu.
Kırk da bitecek. Kırk. Elli de bitecek. Elli, elli, elli.
Sanki yenecek. Sen mi başlıyorsun?
Evet.
Burası senin kalen. Burası benim kalem mi?
Tamam.
Hadi.
Buradan başlayalım, başlangıç noktasından.
Tamam. bir sıfır. O ağlamak var mı?
Yok.
Geliyor o zaman şut.
Tamam.
Aa, git al.
Hayır.
Ha, kurtardı. Ha. Gel bakalım. Beni yenecekmiş güya Keko. Oh!
Rövaşata. Rövaşata.
Ya, o ayağım acır. dört sıfır. Yine kaptırdı. Şu köşeden gönderdi. beş sıfır. beş sıfır. Ne?
Acıdı.
Ne yapabilirim?
Totum acıdı.
Toto'na sahip çık.
Hani kaleme gol atayım mı? Ama sayma.
At. Tamam. Bu mu rovaşta? Kale boş. Oh! Bu, bu senin için.
Aldım topu. Tamam.
Direkten döndü. Devamında. Direkten döndü yine.
Orada zaten gol olmuyor.
Geliyor. Geliyor, kaleye baktı. Aşırtma vurdu. Çok üstten gitti. <laughs> Lan. Lan. Lan kale. Ah, direkt. <laughs> Şimdi sen nane yemedin mi? Aa, kaçtı. Keko boş kaleye atamadı. Ne? Bir şey olmaz. Hadi. Hadi. Huh. Gidiyor. Altıncı gol. Altı sıfır. Ha geçti.
Ya.
Oğlum. Gerçek şut çekeceğim sana. İşte bu. İşte bu. Ne oldu? Ne oldu? Altı sıfır. Altı sıfır.
Ya baba ya yapmadı.
Öyle ben acımam. Ben acımam, ayağın acısın. Ben acımam. Burada maç yapıyoruz. Yürü. yirmi sıfır yeneceğim seni. Bir gol atarsan seni kazanmış sayacağım.
Ya.
Bir gol atarsan kazanacaksın. Ona göre.
Oh, oh,
Ben bir şey yapmadım. Ben ben golümü atarım. Ben golümü atarım. Hiç acımam. Ben golümü atarım. Gol yedi sıfır. Koşmam lazım. Koşmam lazım. Hemen kaleye geçti. Nereye gidiyorsun oğlum? Gol! Hadi. Haha, kale büyük. Bizim ayıcık küçük. O zaman ne yapacağız? Cumburlop. <laughs> İşte bu kadar. Gol! İçeri aldı. Gol! Enver Yiğit'le. Oh! Enver Yiğit daha gol atamadı. Wow! sekiz sıfır. Hiç acımam. Hiç acımam. dokuz sıfır.
Baba tekrar başlayacak he.
Hayır.
Bana ne? Ben tekrar başlayacağım.
Aa, öyle bir şey yok.
Bana ne?
Baştan konuştuğumuz gibi
Ya bana ne tekrar başlayacak?
ağlamak yok. Bir gol at kazan. Bir gol at kazan. Bir gol at sana kazandıracağım. Bir gol attım mı yirmi gol olmuş olacak. O, o. Ben o onuncu gol. Kaleye baktı. Rakip ağlıyor. Kale büyük. Topun başında. Al biberonun evde. Ağlamak yok. Vurdu. onuncu gol. Ve top ağlarda. on sıfır.
Ya benim ayağım acıyor.
on sıfır. on sıfır.
Ya sen ne diyorsun benim ayağım acıyor.
Bakayım. Bakayım şimdi bakabiliriz. Maç bittiğine göre.
Aa,
Neresi?
şura çok acıyor.
Oy. on sıfır.
Ya
Çaktın mı?
çok çok acıyor.
Çaktım, tamam. Hadi gel. Penaltı çekişelim daha iyi gel. Gel penaltı çekişelim gel. on sıfır yenmeme rağmen galibi penaltılara belli edecekmiş. Tamam dur. Bakalım beşer tane penaltı çekişeceğiz. Dur kaleye geçeyim. Çek. Direkt. birde sıfır geç al. beş tane çekeceksin. Yürü.
Heh. Şuraya koyacağım. Bak bunda da ağlama, birde sıfır kaçırdın ona göre. <laughs> ikide sıfır. üçte sıfır. dörtte sıfır. Bir tane at lan bari. Ah, tamam. beş tane bir tane attım. Ben iki tane atarsam kazanıyorum ona göre.
Ne?
Be
Hayır, iki tane adamdan kazanmıyorum.
Sen bir tane gol attın.
Evet.
Ben iki tane atarsam gol ne oluyor? Kazanmış olmuyor mu?
Kazanmıyorum.
Tamam, tamam. Sana var ya acıyan baba var ya, sana acıyan baba. bir sıfır ver.
Hayır.
Ha, iki sıfır. Gel. Sana acıyan var ya acıyan. Ağla lan. Ağla.
Ben sevmiyorum.
Seviyorum. Al. <laughs>
Ben seni.
Gel. Gel güzel çiçek. Gel. Gel güzel çiçek. Gel. Gelişine yap. Sen gelişine iyi vuruyorsun. Geç. Gelişine gol at. Hadi ağlama. Oğlum mutlu olsun diye penaltı çekişiyoruz. Gol mü? Dışarıdan değil mi?
Hayır.
Tamam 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 tamam. Gol. Enver Yiğit. ikide iki. Bakalım başka gol atabilecek mi? Bunu da atarsa maçı kazanacak. Ensar dikkatli. Enver Yiğit geliyor. Enver... Oh! Ben kazandım, ben saymıyorum.
Hayır.
Tamam tamam tamam. Tebrik ederim. Penaltı, penaltıları sen kazandın. Maçı ben bir bir. İkimiz de birer tane kazandık. Tebrik ederim.
Bir daha. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hadi görüşürüz bir sonraki videoda. Hepiniz beğenin, yorum atın. Etkileşim alalım. Görüşmek üzere.